Okulda garip bir şeyler oluyor. Herkesin eşyası kayboluyor.
Bizim Demliğin işi olmasın?
Vallahi bilmiyorum. Ama bunu bilebilecek tek bir kişi var. Büyüteç.
Büyüteç denen çocuğu nasıl bulacağız?
Daha hangi sınıfta olduğunu bile bilmiyoruz.
Peki ilk seferinde nasıl bulmuştunuz?
Aslında biz onu bulmadık. O bizi buldu.
Bu not sana.
Bana mı?
Ne verdi o?
Bakacağım.
Not mu? Allah Allah. Ne demiş?
İzin verirsen Zeynep.
İyi, aç oku. Bizde ne ya?
Zeynep. Sen niye sinirlisin?
Ya merak ettim sadece. Ne demiş bakalım. Akşam saat 8'de kütüphanede. Gelirken bir tane kuru soğan getirin. Bu ne be?
Büyüteç bu.
O bizde böyle buluşuyor.
Ama her seferinde nereden biliyor ya?
Kuru soğan nedir ya?
Biraz ilginç bir tip kendisi.